Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün BAYMAK Eco kombinin önündeyiz. E, cihazımız A sıfır bir hata kodu veriyor. A sıfır bir hata kodu nedir? Ateşleme başarısız anlamına geliyor. Cihazımızın hemen reset kısmını alıyoruz. Gördüğünüz gibi çift nokta geldi. Tekrardan cihazımızı kalorifer modunda otuz sekiz veya da kırk dereceye ayarlıyoruz. Ve görüyorsunuz içeride ateşleme ç-, yapmaya çalışıyor cihazımız. Ve bir türlü ateşlemeyi yapamıyor. Tekrardan deneyecek cihaz ateşleme yapmayı. Evet, gördüğünüz üzere cihaz bir türlü ateşlemeyi yapamıyor. Yapamadığı için de otomatikman kendini A sıfır bire düşürecektir. Bunun için yapmamız gereken şeyler nelerdir? Onları size söyleyeyim. Gaz vanamızın açık olup olmadığını kontrol etmek. Kombinin hemen sağ tarafında veyahut da sol tarafında, e, gaz vanası bulunuyor. Veyahut da dışarıda kapının önünde gaz sayacının olduğu kısımda vananın açık olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Eğer ki gazınız halen geliyorsa ve cihazınız ateşleme yapmıyorsa cihaz içinde gaz valfi diye tabir ettiğimiz bir parça var. Size göstereyim. Gaz valfimiz şu oluyor. Şu gaz valfimizde bir bozukluk meydana gelmiş olabilir. Büyük ihtimal bunlardan da genelde çıkıyor. Malzemeden de bu problemi falan yaşayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ateşlemeyi yaptı yaptı başarısız bir şekilde tekrardan kendini hataya attı.
Videoyu yararlı bulduysanız eğer kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni atmayı da unutmayın. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.